Arkadaşlar ben Enes. Bugün arkadaşlar Clash Royale Clash Royale'de yeni bir sandık açılımıyla karşınızdayım. İlk öncelikle büyülü sandık, gümüş sandık, ta taç sandığı var. Yanlışlıkla gümüş sandığa geçtim. Tamam neyse. Zaten gümüş sandıktan başlayacaktım ben. Kusura bakmayın. Gümüşe başlıyorum. Bir dakika ayağım vardı. <laughs> Ulan şu büyülüden bir efsane çıksa bayağı olur. Şimdi gümüşten devam edelim. Şunu açalım hemen. Bir dakika lafımı tekrar alayım. Yeni bir sandık açılımı videosuyla karşınızdayım. Ücretsiz de açıyoruz. Destansı. Hmm, iyi. Taç sandığını açıyoruz. üç taç. üç taş. Bir dondurma. Destansı gelecek bundan. Aynen bayağı iyi destansı geldi. Şimdiki ise Clash Royale babamızın bize verdiği büyülü sandık var. Büyülü sandığın içinden en az üç tane destansı, on dokuz tane ender çıkıyor. dört yüz seksen altınla altı yüz yetmiş iki e, altın arasında değişiyor. doksan altı tane sıradan çıkıyor. Bismillah deyip başlıyoruz. Hadi bakalım, patlat bir tane Efso. altı yüz altmış yedi altın. dört tane buzuru. Nice. Şövalye on üç. on sekiz Tesla. Abi vermeyecek. Vermeyecek çünkü bir tane daha, iki tane daha şey vermesi lazımdı. En az üç tane diyordum. Olsun yine atıcı geldi. Yavru ejderha geldi. Şimdi bakayım atıcı iki yapabiliyor muyuz ya da. Daha şöyle. Şimdi arkadaşlar bir de klan bu işte Ümraniye klanı. Şimdi bir de şu an videoyu durduracağım. İkinci hesaptan ee, diğer bir sandık açılım videosuyla devam ettim. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha demin ee, yani şuradaki işaret, kare işaret var. Ona yanlışlıkla tıkladım. Videoyu durdurmak yerine. Şimdi ikinci hesapta ne derler ona, sandık açılımına geçiyoruz. Hadi bakalım. Oha <laughs> efsane. Şimdi aman bir şey çıkacak. Şimdi hangisine için ücretsizden başlıyorum. Hop. Var keşke dört tane. Hadi abicim destansı. Bugün şanslıyım lan. Destansı çıkıyor. Evet. Bak beş tane yazsaydı iyi bir şey çıkardı. üç milyon. Milyon sürüsü beş. Patlat bir on tane büyücü. Oo, üç tane. Kalbime doğdu. Şimdi altın sandıkla devam ediyoruz. yüz elli bir altın, bir top, bir barbar çanağı, iki roket, bir yirmi beş denede barbar. <laughs> Şimdi <laughs> taş sandığını açıyoruz. <laughs> Sinirim bozuldu. dört yüz yirmi beş tane altın, üç tane taş.
<laughs> İki tane elit barbar. Dört tane ok. Abi altı tane mega dal kavuk. Bir tane bombacı kırk altı tane. Şimdi dilerseniz ee, neydi onun ismi? Savaşımıza geçiyoruz. Bence böyle neşeli videolar olsun yani, böyle ciddi ciddi olmasın. Şimdiki <clears throat> sekizinci seviyeden bir tane adamımız geldi. Ee, şimdi bak şöyle bir tane büyücüyü soldan koyalım. Atayım mı acaba oraya? Boş ver ya. Şöyle bir şey yapacağım. Şimdi sen şuraya gel. Aslan oraya iskelet ordusu ben bittim. Aga. Abi yapmayacaktın işte bunu ya. Gıcık oluyorum sana. Oraya ateş topuyla indiririz. Kaç... Abi gözükmüyor ki. Şimdi. Şöyle yapacağız. Bırakırsak vurur oraya yalnız ha. Ataka Goblin fıçısını oraya. Oo. Yalnız bu rakip güçlü bu güçlü. Bu arada ne yap ne yapayım? Oh. Gel abi gel. Gel aslan. Abi buz büyücüsüne öfke atmak oha. İskelet ordu, iskelet ordum bitti yavrum. Benim de şeyim bitti. Bu adamın ya bu arada klavye şey mouse ve şey için kusura bakmayın. Arkada kardeşim şey yapıyor da oyun oynuyor. Şimdi sen oraya bas iskelet. Ya abi tüküreceğim seni ha. Tövbe yarabbi ya. İskelet ordusu atsam ben şu an iflas. Tamam. Oba. Trakyalı kombot kedi. Ulan iksire dolmuyor ki anasını satayım ya. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Aga mükemmel şu. Abi adam tek kelimeyle al ağzımıza bıraktı yani. Tek kelimeyle. Ya bu adam adam bu maç adamda ya. Yüzde yüz yani. Saplayın bir tane. Şimdi bak üç taç alır. Ben, ben oraya ay tüküreyim senin ben şeyine ya. Üf. Bırak şunu geri. Bırak balonu da şuraya. Aga bir tane vur. Affetme. Tam oraya aldık. Şöyle bir bir dakika. Taktik yok hocam. Bam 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 babam.
Abi adam aldı. Of arkadaşlar kusura bakmayın, videolarda bir şey oluyor bana ya. Bir şey yapamıyorum. Yapacağım bir şey yok. Bir de öf bir dakika. Mızraklara öfke bastım. Anlamadım ya. Şimdik ee, bu ben bir şey oldu. Ne derler onun ismine? Ne derler ya? Daha dün videoyu işte dur, şey oldu. Bitirdim yanlışlıkla. İşte bir şeyler yapacağım ya da arda arda iki video atılacak. Ya da işte kesip yapılacak. Şimdilik video bu kadar arkadaşlar. Sandık açılımı olacaktı. Daha sandık açılımları için kendi, kendiniz içinizden geçiyorsa yani sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Ben çok bir şey demiyorum da kendiniz bilirsiniz. Şimdi bu, bu, bu video için teşekkürler izlediğiniz için. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.